Sadece futbol değil, sanat dünyasında da koçlar çok önemli bir etkiye ve güce sahipler. Nitekim ben de Mustafa Koç'la kameraların önünde 2011 yılında Bienal açılışı vesilesiyle bir araya geldiğimde sadece sanatı konuşmuştuk. Bir grup gazeteciyle birlikte 10 yıldır sponsor oldukları İstanbul Bienalini anlatırken Mustafa Koç sanata verdikleri destekten dolayı gurur duyuyor, kendinden oldukça emin ve açık görüşlü gözüküyordu.
Bazen çok provokasyon dolu eserler de oluyor. Mesela sizin hiç müdahaleniz oluyor mu ya da Koç grubunun sponsor?
Hiçbir şekilde olmuyor. Onu özellikle şimdi iyi sordunuz onu. Söyleyecektim, biz özellikle hem İKSV olarak hem sponsor olarak içeriğine sanatçıların yaptıkları eserlere kesin ve kesin hiçbir şekilde müdahale olmuyoruz. Zaten seçimine de aynen. Zaten öyle olursa iş çok sulanır. O bakımdan ona özellikle özen gösteriyoruz.
Her yıl pek çok eser tartışılıyor basında. Takip ediyor musunuz siz kişisel olarak? Bir sahiplenme var mı yani bizim sponsor olduğumuz etkinliğin şu eseri?
İyi, hayır. Yok, kesinlikle yok. Sonuna kadar da yani toplam olarak bu platforma biz sahip çıkıyoruz. Şu eser bu eser diye ona girerseniz işin içinden çıkmak çok zor olur. Çünkü görüyorsunuz ne kadar çok değişik eser var. Ve çağdaş sanat altında da hakikaten imajinasyonun, hayal gücünün sonu yok.
Sanata da meraklı. Tabii ki bildiğiniz gibi İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı'nın 2 yılda bir düzenlenen İstanbul Bienali'nin ana sponsoru zaten Koç Holding. Ve Mustafa sanata da meraklıydı. Burayı geldiğinde de aşağıdaki geçici sergi salonumuzda uzun vakit geçirip orayı da gezip çok keyif almıştı birkaç hafta önce. Bienalin dışında da kendisinin sanata meraklı olduğunu biliyorum. 1980 ortalarında birlikte ata bindik. Eşim de binici. Üçümüz birlikte çok yoğun bir şekilde haftanın belki 5 günü ata biniyorduk. Özellikle hafta sonlarımızı At Spor Kulübü'nde geçiriyorduk. Kendisi de yarışmalara katılıyordu, biz de yarışmalara katılıyorduk. Tabii bu demek oluyor ki bir cumartesi ve pazarımızı sabahtan akşama orada geçiriyorduk. Bütün bu heyecanları birlikte yaşadık. Sonrasında 1989 yılında ikimiz Binicilik Federasyonu üyesi olduk. Ve bir sonraki yıl Uluslararası Binicilik Federasyonu'nun toplantısını İstanbul'da düzenledik. Ona da birlikte yoğun bir şekilde bir yıl boyunca çalıştık.
Mustafa Koç'un ölümünün ardından en çok okunan yazıyı yazan Sözcü gazetesinden Yılmaz Özder'in tespitiyle ifade edersek, dünyanın en zengin insanı olabilirsiniz ancak bu dünyanın en varlıklı insanı olduğunuz anlamına gelmiyor. Mustafa Koç zengin olduğu kadar varlıklı bir insandı. En büyük varlığı da banka hesabından çok dostlarına, yaşadığı ülkeye ve belki de en önemlisi hayata yaptığı katkıydı. 2005 yılında İngiltere'nin en ünlü balmumu heykel sergisi olan Madame Tussauds'da Atatürk heykelinin yenilenmesinden, dünyanın farklı bölgelerinde kadınların istihdamına, gazdan kaçan insanlara her türlü baskıyı göze alıp otelinin kapısını açmasından, sahipsiz bir fok balığına babalık etmesine kadar pek çok şeyi saymak mümkün. Bunları yaparken kimseden hiçbir karşılık beklemiyordu. Bugün Mustafa Koç'u sonsuzluğa uğurlayanların arasında dünyalar güzeli kızları Esra ile Aylin'in, sevgili eşi Caroline Koç'un ve değerli ailesinin yanı sıra tanıdık tanımadık, sağcı solcu, zengin fakir, binlerce insanın olmasının en büyük nedeni de belki bütün bu çabalar oldu.